Merhaba, sizlere bugün uyku apne sendromu, horlama ve uykuda solunum durmasından bahsedeceğim. Uyku apne sendromu maalesef ciddi bir hastalık. Kendisi basit bir horlama, basit bir solunum durması olayı değildir. Geceleri düşünün, birisi sizin kafanıza yastık koyuyor ve sizi boğmaya çalışıyor. Bu hastalık böyle bir şey. Yani solunum durma atakları var. Bu ataklar sırasında oksijen satürasyonunuz, oksijeniniz düşüyor ve bu düşmeye bağlı olarak da vücut bir nevi evde hırsız görmüş gibi panikliyor. Adrenalin, sempatik aktivite artışı oluyor, heyecanlanıyor, panikliyor vücut ve bu adrenalin artışıyla birlikte tansiyonunuz, nabzınız artıyor ve kalp ritim bozukluğu, kalp krizi, kalp yetersizliği, geceleri tansiyon yükselmesiyle uyanmak, nefes darlığıyla uyanmak, çarpıntıyla uyanma atakları ve aynı zamanda diyabetiniz varsa diyabet daha kötü seyrediyor, daha fazla şeker yüksekliği. Onun dışında diyabet dışında tansiyonunuzun tedavisi varsa daha zor oluyor. Aort damarınızda genişleme oluyor ve bu hastalık gerçekten ciddi bir hastalık. Peki bu hastalık nasıl söz konusu? Öncelikle günümüzde bu hastalık %15-20'lere çıktı. Özellikle orta yaş erkeklere daha sık. Şişmanlıkla kesinlikle ilişkisi var. Zayıf insanlarda da görülüyor ama çoğunluğu şişman insan. Kilolu insanlarda özellikle body mass index 30-35'in üstündeyse ve boyun çevresi 40 santimden 40-41 santimden daha halka olarak daha fazlaysa ve servikal bölge burası boyun bölgesi uzunlamasına daha darsa ama çevresi genişse bu kişilerde mutlaka gece horlamayla beraber genellikle solunum durma atakları yanında yatan eşi tarafından ya da aile bireyleri tarafından söylenir. Geceleri ölmüş gibi solunumun durduğunu ve bu durma sırasında hastada yanındaki kişi panikler, onu uyandırmaya çalışır. Çünkü öldüğünü zanneder bir nevi ve bu ataklardan gece 300 tane geçiren var. Apne atağı diyoruz, solunum durması. Bu sırada işte vücut 300 kere hırsız görmüş bir insan düşünün. 300 kere bir solunum, oksijen düşmesi ve buna bağlı sıkıntılar yaşıyor. Ve bunları yıllar içerisinde düşünürseniz daha erken bu hastalığınız varsa tansiyonunuz daha erken yaşta çıkıyor. 30 yaşında bile çıkabilir. Tansiyonun bugün günümüzde en sık sebeplerinden biri obezite ve uyku apne birlikteliğidir. Sekonder hipertansiyon açısından en sık sebep. İkinci sırada tansiyonunuz varsa ilaç alıyorsanız ama uyku apneniz varsa ilaç tedavisi yine yetmiyor. Daha fazla ilaç kullanmak zorundasınız. Geceleri daha çok tansiyonunuz olabilir. Gündüz hatta normal bile olabilir. Geceleri yükselen tansiyon yine uyku apnenin işaretidir.
Ve sonuç olarak bu hastalarda çok daha fazla adını siz söyleyin, kalp damar hastalığı, kalp krizi, ritim bozukluğu, yani yatakta aniden kalp kriziyle uyanma, kalp yetersizliği ve bir takım sorunlar artış göstermektedir. Ritim bozuklukları bazen felç yapabilir, kalp krizine yol açabilir, kötü regüle diyabet olabilir ve bunların yıllar içerisindeki komplikasyonları daha çok artar. Yani uyku apneniz varsa kalp damar hastalıkları daha yaygın ve daha erken yaşta çıkıyor. Daha erken yaşta çıkıyor, daha kötü seyrediyor, daha çok ilaç gerekiyor ve daha ölümcül seyredebiliyor. Basit solunum durması dediğiniz bu olay. Günümüzde uyku apne gördüğünüz gibi ne dedik? Şişmanlıkla çok çok ilişkili. Tabii ki zayıflarda az da olsa olabiliyor. Bakın eskiden bu hastalığı bilen yoktu ama günümüzde arttı. Çünkü bakın bu fotoğraf 1950'lerde Eminönü'nden çekilmiş. Bu gördüğünüz vapurdan inen insanlar arasında pek de şişman insan yok. Tek tük. Ama onun dışında günümüzde bu açıdan eğer çekiyor olsak belki birçok insan bu şu fotoğraf karesindeki insanlar yarısı kadar kilolu insan göreceğiz. Yani sonuç olarak uyku apne tipimiz varsa, yani kilomuz varsa, boynumuz varsa, boyun çevremiz 40-41 santimden genişse ve yanımızdaki kişi horlama dışında solunum durma ataklarının olduğunu anlıyorsa bu konuda size şey yapıyor. Solunum durmayı siz yanındaki kişi sizi birkaç saat takip etsin gece. Göbek hareketlerinizden solunumunuzu anlayabilir. Göbek hareketlerinizde eğer solunum hareketiyle ilgili bir sıkıntı var, yani tamamen ölmüş gibi duruyorsanız ve arkasından 10-15-20 saniye sonra tekrar solunum almaya başlıyorsanız bu solunum durması apne ataklarını da gösteriyor ki bu konuda tabii teşhis konulması gerekiyor. Onun dışında bu slaytı gösterdik. Yani uyku apne gerçekten toksik bir hastalık. Yani zehirli bir fabrikanın yanında oturuyor gibisiniz. Daha sonra bu zehirli fabrika size zarar veriyor. Zehir fabrikası ne oluyor burada? Uyku apne oluyor. Onun için dikkatli olmamız lazım. Evet, uyku apnenin yan etkilerine baktığımız zaman bir tanesi aort damarında genişleme. Arkadaşlar uyku apne ciddi tansiyon yapar. İlaç alıyorsanız bu ilaç tedavisine daha zor cevap alırsınız. Geceleri de yükselir, gündüz de yükselir. Bazen sadece gece yükselir. Maskelenmiş hipertansiyon diyoruz. Ve erken yaşlarda başlar. Yani 30'lu yaşlara kadar iner. Genç insanlardaki tansiyon en sık sebebi. Ve bu tansiyon nedeniyle de mesela aort damarında genişleme. Burada görüldüğü gibi aort damarınızda genişleme. Bir insan 40'lı 50'li yaşlarda aort damarınızda genişleme varsa sizde uyku apne var mı diye sorgulanmanız gerekebilir. Yani genç yaşlarda 40'lı 50'li yaşlarda aorta çıkan aort anevrizmalarında, aort kökü genişlemelerinde uyku apne var mı diye düşünmeniz gerekir. Ya da tam tersine uyku apnesi olanlarda aort kökü, çıkan aort ölçülmesi gerekiyor.
Onun dışında çıkan aort genişliklerinde aort diseksiyonu riski artar, yüksek tansiyona bağlı. Yani tansiyonun tüm komplikasyonları uyku apneniz varsa daha kötü seyirli olacaktır. Mesela diyalize gitme oranları daha fazla, böbrek yetersizliği daha fazla, hipertansif nefroskleroz dediğimiz olay daha fazla. Diyabet daha fazla görülüyor. Yani uyku apnesi olanlara diyabet sıklığı. Çünkü zaten obezite de var genellikle ve diyabetin tedavisi daha zor oluyor. Bir hipertansiyon da oluyor, diyabet de oluyor. İkisi beraber olunca kalp damar hastalıkları zaten daha sık oluyor. Böbrek yetersizliği daha sık oluyor. Komplikasyonlar, yan etkiler daha fazla oluyor. O nedenle bu konuda uyku apne çok toksik bir seyir. Onun dışında kalp krizi, kalp damar tıkanıkları daha fazla. Göz körlük dediğimiz yani görme, hipertansif retinopati, diyabetik retinopati vesaire komplikasyonlar açısından uyku apneli hastalar daha fazla. Ritim bozukluğu, atrial fibrilasyon dediğimiz insanları felç bırakan en sık sebeplerden biri olan bu ritim bozukluğu gece sizi uyku apne nedeniyle yakalayabilir ve yakaladığında inme riski olabilir. Ve bu felç riskini oluşturabilir yani. Dikkat etmek lazım. Yani uyku apneniz varsa çok dikkatli teşhisiniz konulması ve bu teşhis konulduktan sonra gerekli tedavilere geçilmesi. Aksi durumda daha genç yaşlarda hipertansiyonunuz olacak ve hipertansiyonun olası yan etkileri daha fazla olacak. Tedaviniz daha daha zor olacak. Diyabetiniz varsa daha kötü regül olacak. Uykuda kalp krizi, kalp yetersizliği, irkilerek uyanma, çarpıntı, nefes darlığı, sabah uyandığınızda yorgun, baş ağrısı, depresif. Çünkü siz gece uyuduğunuzu zannediyorsunuz ama uyumuyorsunuz. Uyku değil sizin yaptığınız. Apne atakları aslında gece boyunca bir nevi hırsızla mücadele etmek, adrenalin deşarjı, bunlar sizi yoruyor. Bunu da düşünmeniz lazım. Felç riski artıyor kanayan tipte veya pıhtı atan tipte. Tedavisi çok basit. Uyku apneniz varsa öncelikle polisomnografi diye bir uyku laboratuvarına yatmanız bir gece ve tedavisi de çok basit. Obezis, zayıflamak, ana tedavi zayıflamak. CPAP cihazı verilirse doktor tarafından zayıflama dışında bu cihaz uygunsa mutlaka kullanın. İyi bir cihazınız olsun ve bu cihazı hastaların yarısı kullanmakta zorlanıyor. Bu sizin için hayatınızı kurtarıyor. Hani zehir olsa içerim diyorsunuz ya, hayatınızı kurtaran bir cihaz. Bu cihazı kullananlar çok memnun. Çünkü bu cihazla apne atakları, solunum durmasına izin verilmiyor. Oksijenin düşmesine izin verilmiyor. Oksijen hep 90 üzerinde tutuluyor. Vücut bundan çok memnun. Adrenalin salgılanmıyor. Eve hırsız girmiyor. Ve tansiyonunuz daha iyi oluyor. Kalp yetersizliğiniz varsa daha iyi oluyor. Ritim bozukluğu ihtimali, kalp krizi, felç. Bunların hepsi oldukça ciddi oranda azalıyor. Tedaviye daha iyi cevap veriyorsunuz. Ve bu cihazı kullanamayan hastalar sabırla devam ederlerse, gördüğüm kadarıyla benim 10-15 gün sonra hasta cihaza alışıyor. İlk günlerde sabredin ve daha sonra cihazı kullandığınızı göreceksiniz. Ama sadece bu cihazın sizin hayatınızı kurtardığını unutmayın.
En önemlisi bana göre aslında kilo vermek. Kilo verdiğiniz zaman bu cihaza gerek de kalmayabilir. O da ayrı bir şey. Onu da söylemek istiyorum. Bu hastalığı ciddiye alalım. Küçümsemeyelim. Çok toksik bir hastalık, çok ciddi bir hastalık. Hem hekim arkadaşlar hem hastalarımız bu konuda kendilerine dikkat etsinler. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.